Günaydın, bugün 3 Temmuz Pazartesi, TEB Yatırım Araştırma Bölümünün hazırladığı piyasa yorumunu sunuyoruz. Yurt dışı borsalarda geçen hafta pozitif kapanışlar oldu. Amerika'da enflasyonda yavaşlamaya işaret eden veriler, beklentilerden iyi gelen ilk çeyrek büyüme rakamlarının resesyon endişelerini azaltması endeksleri olumlu etkiledi. Amerika endeksleri haftayı yılın en yüksek seviyesinde tamamladı. Cuma günü S&P endeksi %1.23, Nasdaq endeksi %1.45 yükseldi. Avrupa borsalarında %1 dolayında yükselişler takip ettik. Fed'in enflasyonun önemli göstergelerinden biri olarak izledi. Çekirdek PCE endeksinin Mayıs ayında yıllık olarak beklentinin altında kalması sonrası dolar endeksi ve Amerika tahvil faizleri geriledi, ons altın fiyatı hafif toparlandı. Yurt dışı borsalar yeni haftaya da olumlu tarafta başlıyor. Çin'de imalat sektörü PMI endeksi Haziran ayında beklenenden daha az geriledi, Japonya PMI beklentilere paralel geldi. Çin yönetiminin ekonomik teşvikleri sürdürmesi bekleniyor. Çin Merkez Bankası ülke para birimi Yuan'ın istikrara kavuşturulma çabalarının hızlandırılacağını açıkladı. Asya borsalarının önemli bir kısmı yukarıda açıldı. Haftaya başlarken Şanghay Endeksi %1.2, Nikkei Endeksi %1.6 yukarıda, Amerika endekslerinde vadeli tarafta hafif alışlar etkili, Avrupa borsalarının haftaya %0.5'e yakın yukarıda başlaması bekleniyor. Amerika ve Avrupa tarafında bugün imalat sektörü PMI endeksleri açıklanacak. Ayrıca Amerika'da Cuma günü bu haftanın kritik verisi tarım dışı istihdam rakamları bulunuyor. İçeride bugün PMI endeksi ve dış ticaret dengesi verileri, hafta ortasında Haziran ayı enflasyon rakamları takip edilecek. Borsa İstanbul tarafında ise bayram tatili nedeniyle kısa süren geçen haftaki 1,5 günlük işlemlerde pozitif kapanış oldu. BIST 100 endeksi haftayı kritik dirençlerden biri olan 5700 seviyesinin üzerinde Türk lirası bazlı yeni bir tarihi zirveyle 5759 seviyesinde haftalık bazda %3.16 yükselişte tamamladı. Borsa İstanbul'da yükseliş eğiliminin Temmuz ayına başlarken de korunmasını öngörüyoruz. Endekste 26 Mayıs'tan bu yana etkili olan yükselen hareket içinde 5700 seviyesinin üzerinde kısa vadeli teknik hedef olarak 6300 seviyeleri takip edilebilir. Hafta başında direnç olarak 5850 ve 6000 seviyelerine bakılabilir. Desteklerimiz 5700 ve 5590 seviyelerinde bulunuyor. Kısa vadeli stop loss, zarar kes seviyesi olarak 5430 seviyesini izliyoruz. Hisse tarafında ise endekste yükselen hareket içinde teknik olarak kısa vadeli alım yönünde Akbank, Aselsan, Coca-Cola, Emlak Gayrimenkul, Koç Holding, Migros, Oyak Çimento, Şişecam, Turkcell, Türk Hava Yolları, Türk Telekom hisselerine bakılabilir. Piyasaları değerlendirmeye devam edeceğiz. TEB Yatırım olarak herkese iyi bir gün dileriz.